Mustafa sabah erkenden alarmın tiz sesiyle uyandı. Gözlerini araladığında odasındaki karanlık hala gece olduğunu hissettiriyordu. Uykusuz geçen bir gecenin ardından yataktan kalkmak ne kadar zor gelse de okul için hazırlanması gerekiyordu. Gözleri yarı açık yarı kapalı bir halde yüzünü yıkadı. Okul üniformasını giydi. Saate baktığında ilk dersin başlamasına kısa bir süre kaldığını fark etti ve annesinin hazırladığı kahvaltıya bile dokunmadan sırt çantasını kaptığı gibi evden hızlı adımlarla çıktı. Hava serindi. Eylül ayının ortasında yazdan kalma son esintiler sabahın erken saatlerinde Ankara'nın sokaklarına çöküyordu. Mustafa'nın gözleri yolda yürürken sürekli kapanıyordu. Yol boyunca hemen her köşedeki fırından yükselen taze ekmek, simit, poğaça kokuları bile onu tamamen uyandıramıyordu. Aklı hala gecenin geç saatlerine kadar oynadığı bilgisayar oyunundaydı. Okulun giriş kapısından içeri adım attığında bahçedeki hareketlilik Mustafa'ya biraz enerji verdi. Öğrenciler gruplar halinde toplanmış, sabahın erken saatlerinde bile koşup gülüşüyorlardı. Ancak Mustafa'nın içinde arkadaşlarının neşeli ortamına katılma konusunda bir isteksizlik vardı. Sanki o neşe dolu sesler ona ulaşamıyordu. Sınıfa girdiğinde ise dersin başlayacağını haber veren zil çaldı. Mustafa ağır adımlarla pencere kenarındaki yerine oturdu ve sırt çantasını yanına bıraktı. Çantayı yere bıraktığında çıkan hafif tok ses onu kısa bir an için ayılttı. Kısa bir süre sonra sınıfın kapısı açıldı ve içeri orta yaşlı, hafifçe kırlaşmış saçları olan, her zaman sakin ve huzurlu ifadesiyle tanınan din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Salih Öğretmen girdi. Salih Öğretmen öğrencilerine her zaman yumuşak bir ses tonuyla seslenir, öğrencilerini anlamaya çalışır ve onları dinlemeye özen gösterirdi. Bugün de dersine aynı sakinlikte başlamıştı. Salih Öğretmen tahtaya denge, düzen ve uyum kelimelerini yazdıktan sonra dersin konusuna giriş yaptı. Evrenin denge, düzen ve uyumu. Sesi sınıfın içinde yankılanırken Mustafa'nın gözleri tahtada ilerleyip durdu. Salih Öğretmen'in sakin sesi Mustafa'nın daha fazla uyuklamasına neden oluyordu.
Sanki göz kapakları birer taş gibi ağırlaşmıştı. Salih öğretmen evrendeki her şeyin nasıl bir denge içinde yaratıldığını anlatırken Mustafa'nın zihni de bir o kadar dengesizce rüyalar alemine kayıyordu. Göz kapakları tamamen kapandı, kafası hafifçe sıranın üstüne düştü. Öğretmenin sesi arka planda bir uğultuya dönüştü. Mustafa derin bir uykuya daldı.
Sevgili dinleyici, Mustafa'nın rüyasını seçerek hikayeye devam edebilirsin. Mustafa rüyasında uzayda mı olsun yoksa ormanda mı?